Soğuk havanın etkisinde kar yağışı yurdun büyük bir bölümünde sürüyor. İstanbul Anadolu yakasında son durumu alacağız. İhlas Haber Ajansı muhabiri Aykut Zor bizimle birlikte. Aykut, bulunduğun yerde durum nedir? İstanbul'a dair neler aktaracaksın? Seni dinliyoruz.
Evet Kerem Seven, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından geçtiğimiz gece itibariyle İstanbul kara teslim oldu. Biz de bu kapsamda kameraman arkadaşım Cem Güney Kılıç'la birlikte Pendik'te Aydos Tepesi'ndeyiz. Burası Kartal, Sultanbeyli ve Pendik için önemli bir nokta. Yoğun bir kar yağışının olduğunu söyleyebiliriz. An itibariyle kar yağmaya devam ediyor. Kar kalınlığının yaklaşık 10 santim olduğunu söyleyebiliriz. Sabah saatlerinden itibaren İstanbullular güne kara başladılar ve burada da Pendik Belediyesi ekipleri teyakkuzda ve kara yönelik ve etkili fırtınaya yönelik, tipiye yönelik çalışmaları devam ediyor. Yol çalışmaları, yol açma çalışmaları devam ediyor. Hemen kameraman arkadaşım Cem Güney Kılıç'tan aktarmasını, göstermesini rica edeceğim. Hemen ara tatile girdik. Okullar tatil oldu ve çocuklar karnelerini aldılar ve bugün kar tatilinin ilk günü. Hemen burada da Aydos'ta yoğun bir kar olduğunu söyledik. Burada çocuklar aileleriyle birlikte kar topu oynuyorlar ve karın tadını çıkarıyorlar. Hemen onlara mikrofon uzatmak istiyoruz. Burada ormanlık alandalar ve güzel kar topu oynuyorlar. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Karın tadını çıkartıyorsunuz. Bir de sizi gördük. Çocuklarla beraber buradasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Ya, karın tadını çıkarıyoruz. Zaten dün itibariyle okulların tatil olmasıyla beraber çocukların ısrarına dayanamadık. Geldik ve güzelim Kurtköy Aydos Dağı'nın eteğinde çocuklarla beraber kartopu oynuyoruz.
Çocuğunuzun karnesi nasıldı? Burada ortam nasıl? Atmosfer nasıl? Karı uzun süredir bekliyordu İstanbullular. Bugün kavuştunuz.
Evet, zaten bir haftadan beri raporlarda söylendiği gibi kar yağacağını söylediler. 4 gün boyunca da kar yağacak. Çocuklarımızın da karneleri Allah'a şükür çok iyi çıktı. Onları da ödüllendirmek için geldik. Çocuklarla beraber kartopu oynuyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet Kerem Seven, burada ilerideki ailelere de mikrofon uzatmak istiyoruz.
Hayırlı yayınlar.
Çünkü burada çok güzel bir manzara, çok güzel bir atmosfer var. Aileler çocuklarıyla birlikte kar topu oynuyorlar, karın tadını çıkarıyorlar ve burada kardan adam yapmaya çalışıyorlar. Hemen mikrofon uzatmak istiyorum. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Kar topu oynamaya geldiniz çocuklarınızla. Neler hissediyorsunuz? Karın tadını çıkartıyorsunuz.
Vallahi çok güzel. Beklenen kar geldi. Berekettir su açısından. Tatil var tabii ki bildiğiniz gibi. Bize çocukları aldı getirdik eğlenmeye.
Hemen o arkadaşlara mikrofon uzatmak istiyorum. Karnenizi aldınız ve kar topu oynuyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Memnunum, çok memnunum.
Özlemiş miydiniz karı?
Evet.
Neler yapıyorsunuz burada?
Kardan adam kar oynuyoruz. Babamla kar savaşı yapıyoruz. Bazı arkadaşlarımızla binada kar topu oynuyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Evet Kerem Seven, son olarak hatırlatmakta fayda var. Aydos'tayız, Pendik'te. Aydos Tepesi'nde yoğun olarak kar yağışı devam ediyor. Biz de kameralı olarak objektiflere aktarmaya çalıştık. Şu an an itibariyle karın 10 santime ulaştığını söyleyebiliriz. Yoğun bir şekilde devam ediyor. Aydos'tan sözü tekrar size bırakalım Kerem Seven.